Sevgili seyirciler, siyaset sahnesine bir parti daha katılıyor. Partinin kurucusu efsane komutan Osman Pamukoğlu. Yeni partinin ismi Hak ve Eşitlik Partisi, amblemi ise Anadolu Kartalı.
Dünyada liderlik yaparak kimliği öne çıkan bin kişiyi alın. Küçültün rakamı, yüz kişi alın. Yüzde seksen beşi hem politikacı hem asker. Neden kuruldu? otuz yıldır dağlarda dolaşan eşkıyanın Türkiye'ye verdiği otuz bin aşkın insan kaybı ve beş yüz milyar dolarımızı alıp götürdü. Bunun hesabını sormak için kuruldu. Şeriatçıların ve Kürtçülerin el birliğiyle Cumhuriyeti yıkmaya çalışmalarını önünü kesmek için kuruldu. Partinin isminde olduğu gibi bu ülkede hak hiçbir zaman olmadı. Eşitlik arada bulası. Bunu bu ülkede gerçekleştireceğiz. Yani bu ülke aslında ne demokrat oldu, ne sosyal oldu, ne de hukuk devleti olmadı. Bu ülke yoktan var edilen bir ülkeydi. Şimdi de vardan yok ediliyor. Bu ülkenin her şeyi elden çıkmış. Bankaların hepsi gitmiş, yeraltı madenlerin hepsi gitmiş, stratejik kurumların hepsi gitmiş. yirmi iki tane limanınız var. İnanır mısın? Bir tanesi bize ait değil. Her şeyi sattılar, savdular. Eskilerin bir sözü var. Bir memlekette postaneler ve bankalar gittiyse artık o memlekette hürriyetten ve bağımsızlıktan söz edilemez derler. Onlar Osmanlı'nın batışını da yaşadıkları için çıkarttıkları ders buydu. Beni üzen şu, Türkiye artık üretmiyor. Üretim gücü Batı tarafından elimizden alınmıştır. Topraklar boş. Ekilmeyen araziye teşvik diyor veya destek diye para veriyordu. Tarım ve hayvancılık ölmüş. Kimse üretmiyor. Bu şu demek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Batı'nın mali hegemonyası altında. Para yok kimsede. Çiftçi bitti. Esnaf bitti. İşçi bitti. Memur emekleri ve bunların bütün işçileri bitti. Bu bir utançtır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yolsuzlukta dördüncü sırada. Sonuç? Bu ülkede eğitim ortada, sağlık ortada. Vatandaş huzursuz. Halkın cebinde iki lira yok. Vatandaşın derdi ekmek. Yapacaklarımız da çok net ve kesin. Hem siyasilerin hem bürokratların dokunulmazlıkları kaldırılacak. Kanunlardaki zaman aşımını kaldıracağız. Bunlardan başlayacağız. Partinin hedefleri net ve açıktır. Bu araçlar, gereçler, lüks binalar, arabalar, müsrif bir devletle karşı karşıyayız. Bu müsrif devletin Bütün merkezi mali sistemi ve yerelde çarçur edilen paraların hepsini kontrol altına alacağız ve denetleyeceğiz. Bir de bu yolsuzluk yapanlar, milletin malını çalan bu hırsızları özel ihtisas mahkemeleriyle yargılayacağız. Ayni ve nakdi bütün mallarına el koyacağız, satacağız, hazine irad edecek. Yolsuzlukla mücadele edeceğiz. Çünkü bu halkın parası. Biz devleti halka hizmet eder hale getireceğiz. Milletimin onuru, gururu, ferden ve ulus olarak her şeydir. Onun ekmeği, sosyal yaşamı, eğitimi, sağlığı her şeydir. Bütün kaynakları seferber edeceğiz. Önce işe, sonra sağlığa, sonra eğitime ayıracağız. Şunun için geliyoruz. Bir, istihdam, iki, üretim. Herkes şunu öğrenecek. Önce ekmek, sonra huzur. Hazineden partilere verilen yardım kaldırılacaktır. Dağları üç yüz altmış beş günde temizleyeceğiz. Herkes görecek. Ve idamı geri getireceğiz. Terör örgütü kuran, buna önderlik, liderlik yapan, yöneten, katliamlara katılan bu katil idamla yargılanacaklar. Bizim siyaset anlayışımız şu. Doğruluk ve gerçekçilik. Avutmaya, uyutmaya, soymaya son vereceğiz. Benim ağzımdan çıkan siyasi partiler kanununa göre. İki, parti programında yer alan her şeyi gerçekleştirecek. Halkçıyız, sosyal adaletçiyiz. Biz halk tipi partiyiz. Hiç kimseye bağımlı değiliz. Biz kimseden siyasi tehdit almayız. Bir tek hedefimiz var. Başı dik devlet, onurlu millet. Bütün dünyadaki milletleri seviyoruz ama en çok da kendi milletimizi seviyoruz. Ben hem milliyetçiyim hem sosyal demokratım. Artık yeni hayat, hak ve eşitlik, Anadolu Kartalları. Genel seçimleri bekliyoruz. Güçlüyüz, cesuruz, hazırız. Benim için siyaset vatan aşkıdır. Vatan aşkıdır. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti.